Arkadaşlar. Ailemi çok seviyorum. İkinci bölüm. Kızlar Gecesi. Ya bugün çok heyecanlıyım. Arkadaşlarla ilk defa Kızlar Gecesi yapacağım. Çok merak ediyorum nasıl gidecek diye. Benim mi olsa dolap? Neyse. Arkadaşlarımla güzel bir Kızlar Gecesi yapacağız. Çok güzel. Çok merak ediyorum acaba nasıl olacak. Acayip merak ediyorum. Bunları şöyle ay. İkide bir bir şeyler giyiniyorum. Neyse. Ay çok mutluyum bugün. Arkadaşlar buraya bakmasınız. Ben şurada giyeyim. Kıyafet tabii ki de benim olmalı. Kıyafeti çok sevdim. İki kişi ama biz üç kişiyiz. Tamam. Bence bu kadar kıyafet olur. Neyse. Ben dolaplar yapalım. Çok güzel kıyafetler var. Çok beğeniyorum. İçteki kıyafeti nasıl acaba? Çok merak ettim. Şimdi ooo. Bu da güzel. Bunları da koyalım. Tamam. Bu bitti. Ay. Şimdi sıra bunları koymakta da. Bura acayip zor gibi. Hemen gelmesinler. Ben önceden haber verdim ama umarım önceden gelmezler. Neyse ya, onları bir şey yapmayayım yani. Dert etmeyeyim. Dedim biraz birkaç saat içinde gelin dedim. Yani iyi ki beni dinlemişlerdir bence. Gelmişler de kapıyı açmam ya. Artık öyle yaparım. Bir gideyim bakayım kapıya. Kapıda kimse var mı? İnsanlar varsa vallahi ben biterim. Daha hiçbir şeyi düzenlemedim. Bakayım evimin önüne. Heh, kimse yok. Çok iyi. Kankalarım geldiyse çok kötü olur. Listem de öbür evde kaldı. Bir bu listeyi üç tane liste yapmıştım arkadaşlarımla birlikte.
Keşke onları yapsaydım. Neyse geldim. Dım dım dım. Bunu da koyayım. Evet. Aa, burada daha eşya varmış. Şimdi burada işim bitti. Bence giyinme yeri gayet güzel olmuş. Ben çok beğendim. Çok güzel olmuş. Ben çok beğendim ya. Neyse. Diğer odaya geçelim. Bu odada güneş kremlerim falan olacak arkadaşlarımla giderken. Onlar kimse getirmemiş eşya falan. Bunu da şöyle koyayım. Kutuları sonra çöpe atarım ya. Bir şey olmaz. Bu zahmeti yapmasınlar. Onlara özel ev tutuyorum şimdi. Neyse ben de şimdi böyle bekleyeyim ayakta. Ayakta bekleyeyim ya. Ne olacak? Aa! Aa! Bura ne? Bura bomboş. Şimdi hesabına sorarım ben onun. Eksik yaptırmak neymiş? Bu kavgalarda size gösteremeyeceğim arkadaşlar maalesef. Hmm. Şunu da koydum mu? Hemen de bitirdim. Ha, adam ol şimdi. Adam ol. Allah Allah ya. Bir güzel günümüz var. Onu da kaçırdı ya. Allah'ım ya. Acayip sinirliyim şu anda. Neyse. Sakin olmaya çalışıyorum. De. Neyse onları bekleyeyim bari. Şurada bir televizyon izleyeyim. Yok mu hiç aksiyonlu bir şey? Bu televizyon da artık ne biçim yapmışsa adam. Zar zor açılıyor. Hmm, izleyeyim bakayım şunu. İzleyeyim bakalım. Bir saat. Bir saat sonra. Bir. Bu da bitti olsun. Ay çok güzel ya bu film. Çok beğendim.
Tamam. Tık tık tık. Ay geldiler. Çık. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Hoş bulduk. Hadi. Gelin. Ya beni bekleyin ya. Ben şurada buraları temiz mi diye bakıyorum. Ya boş ver ya. Daha yeni yaptırdım. Hiç temizlikle uğraşamadım. Herkes de gitti zaten. Oh ben çok yoruldum. Ya hiç de enerjik değil ya. Gelin. Kıyafetlerinizi göreceksiniz. Ya kıyafet mi? Vallahi ben hiç kıyafet giyemem. Hatta ben kızlar gecesine niye geldim? Niye mi geldin diyorsun? Evet ya. Niye geldim ben? Geldim. Çünkü bugün bugün tek müsait olduğum gün. Ne yapıyor çocuğum ya? Bu son kalan günümüz. Tamam be, gitmeyeceğim. Burada kalırım, tamam. Heh adam ol. Heh adam ol, adam ol. Üf. Neyse, ben bu sinirden kurtuldum sonunda. Evet, kıyafetlerimizi gösteriyordum. Ee, tamam. Şu başka bir yere gelmiş. Seçin bakalım buradan kıyafet. Şey, ben hangi kıyafeti giysem? Ben bu dolaptan bence bu gecelik dolabı, bu normal dolap. Yanlış bildim. Evdeyiz zaten. Ama ben bunu giyeceğim. Daha çok güzel olmadı mı? Bir bakın ya. Şu güzelliğe bakın ya. Benim kıyafetim kanka. Çok güzel bir kıyafetim varmış valla. Teşekkürler kanka. Ay biz bacıyız ya. Bacı diyeceğiz artık bundan sonra. Tamam da ben senin ablanım. Bana bacı diyemezsin. Sana diyemem değil mi? Evet, bana bacı diyemezsin. Sen de benim kardeşimse ona bakarsan. Üf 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 diyorsun. Sıkıldım çünkü. Ne diyelim? Evet. Ne diyelim? Ne diyelim? Ne diyelim? Sen karışma. Biz ikimiz arasında konuş. Ya beni de alın. Ya bir çık ya dibine. Dibime girme ya.
Ya ben eve gideceğim ya. Küçükken de hep böyle yapardım biliyor musun? Biz kızardık hatta gitmiyorsun diye. Hayır gideceğim şimdi evime. Ay gidiyor. Hı? Allah'ım ya. Bir adam düzgün bir şey yaptırmadılar. Gitti. Abla sen de biz baş başa kaldık. İyi oldu ya. Bence de iyi oldu. Çok iyi oldu hem de. İki de bir her şeyimiz bozuyor. Gel o zaman kardeşim. Biz ne yapalım? Bir bakımımızı yapalım. İlk önce güneş kremi sürünüyormuş. Ben sürdüm. Ben sürdüm. Şimdi yayalım. Ama ben böyle yayamıyorum. Banyoya gidelim bence. Tamam kanka. Banyoya gidelim abla. Kanka çıktı da ağzımdan. Bence de kanka diyorum ya. Hiç uğraşamam. Tamam biz giyinelim. Hangisini istiyorsun? Ben valla şu mor şapkalıyı giymek istiyorum. Siyah çok güzel. Ben siyah aldım. Ben bu kahverengi aldım. Çok tatlıya benziyor. Evet. Onun çünkü suratı acayip tatlı bir şey. Aa, tembel hayvan. Bekle ben çıkayım gerçekten gitmiş mi diye bakacağım. Tamam kanka. Gidip bak. Umarım gitmiştir. Aa! Ne bağırıyorsun kanka? Gitmiş. Nasıl? Gitmiş bildiğin evine gitmiş. Kamera kayıtları sende mi? Bende bende. Baksana. Tamam kanka bakarım. Bakarım yani. Nereye koymuştum? Benim kıyafetimdeydi. Heh buldum. Bakalım. Ah, evinde. Ağlıyor. <laughs> Ay çok zorba olduk böyle. Bence de çok zorba olduk. Ha, çok güzel oldum. Ben de çok güzel oldum. Hadi şimdi banyoda biraz yıkayalım. Başımızı yıkayalım bence. Tamam. Kanka çıkar mısın ya? Tamam, ne oldu kanka? Tuvalete gireceğim de arkadaşlar da bence çıksın, biraz uzun sürebilir.
Tamam. Ben çıktım. Arkadaşlar. Siz de bakmayın bence buraya. Ben girdim. Hadi bakmayın bakmayın. Hmm. Tuvaletimi de yaptım. Tık tık tık. Kankam. Girebilirsin kanka. Tamam kanka. Ben elimi yıkamam lazım şu anda. Şey, yüz maskelerimizin süresi bitti ya. O zaman ilk önce çıkartalım şöyle şeyleri. Kafamızdakileri de yıkayalım. Çünkü saçımızı da boyadık. Ben uçlarını boyadım ama neyse. Gel kanka. Ben saçımı şöyle yıkadım. Ben banyoda yıkayacağım, haberin var mı? Tamam, ben de burada yıkıyorum zaten her zaman. Tamam. Tamam. Şöyle takayım. Tamam, gelin. Gel kanka. Ay üstümüzü giymedik. Tamam kanka. Sen giy, ben de giyeyim şimdi. Ne giysem? Bu elbiseyi giyeyim. Tam benim tarzımmış ya kanka. Sen de tam benim tarzım olan bir şey, bir kıyafet buldum. Ya. Evet. Yine elbise tarzı. Şimdi ne giysem diye düşünüyorum. Sivit giymeyeceğim. Tabii ki de bu sıcakta. Bir sürü sivitim var kanka. Hepsi sivit. Bir tane tek kısa kollum var. Kral. Bu var. Nasıl? Güzel kanka. Bu da güzel. Aa, seninkini giyebilir miyim ya? Tabii. Ben sizde kalacağım. Tamam da kanka, benim çocuklar gelecek yani bugün. Ya kanka, benim gitmem lazım. Telefonum bekle kanka. Bekle. Telefonum çalıyor. Galiba gitmem gerekiyor. Gitmem gerekiyor. Evet. Hmm, arayayım. Ne? Acil mi? Tamam müdür bey. Tamam, ben geliyorum. Ne oldu? İşten beni söylüyor. Benim kocam seni çağırıyor.
Biri ölmüş. Hemen oraya gitmem lazım. Şirketten arıyorlar. Doktorlar yapamamış. Ben de uzman doktor olduğum için gitmem lazım. Aa, hemen gitti ya. Benim kıyafetim de aldı. Artık onun kıyafeti benim kıyafetim oldu. Ne de güzelmiş o. Çok güzel, çok beğendim. Neyse. Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Görüşürüz. Lütfen abone olup like atmayı unutmayın. Çünkü daha aksiyonlu şeyleri sevdiğinizi biliyorum. O yüzden elimden geldiği kadar böyle kızmalı, aksiyonlu falan yapmaya çalışıyorum arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz canlar.